Acı haberin hastane yolunda geldi. Dediler ki anacığın hakkın rahmetine kavuştu. İnanamadım. Yanına geldim, uyuyormuşsun. Öptüm, öptüm gözyaşlarımla. Kalk gidelim dedim, uyandıramadım. Sen karşımda sessiz, suskun, melekler gibi dururken ben çaresiz yalnızlığım içinde boğularak ağlıyordum anam. Kurbanın olam, sessizlik, suskunluk sana yakışmıyor. Garip mi gittin anam? Kaderde seni yıkamak da varmış, kara toprağa vermek de. Canımdan can gitti, kalbim seninle toprağa gömülürken sensiz her şey yabancı. Dünya yalan, yaşadıklarımız artık hayal olurken Mönchengladbach sokakları daraldı. Sıkışıp kalmışım kaldırım taşlarıyla duvarlar arasında. Feryadımı duyuyor musun? Yokluğuna, sensizliğine nasıl alışırım anam? Ne ben, ne de kardeşlerim, ne de babam yüzünü güldüremedik. Güzel günler, umutlu yarınlar yaşatamadık sana. Dünyaya ve evlatlarına dargın mı gittin anam? Kimsenin yenisini kıskanmadan eskisiyle yetinip, kötülük nereden gelirse gelsin her zaman halimize şükreden, kalbi güzel, gönüllere nakış ören anam. Cahildik, toyduk, hayatın, yaşamın güzelliklerini anlayamadık. Seni istemeyerek de olsa bir savaşın içine atıp kıymetini bilemedik anam. Seninle nefes alıp seninle vermişim. Seninle yaşamışım. Kalbimde sancım, yüreğimde sızım, karnımda ağrımsın. Annem annem demeyi çok özledim. Yokluğuna alışamadım anam. Telefon rehberimde ismin kayıtlı, artık aramıyorsun. Görüntülü arayıp senin sümsük suratını görmek için aramadım. Kızı göster bana deyişini özledim ana. Seni çok çok sevdim anne. Seninle yaşadıklarım ve yaşamak isteyip de yaşayamadıklarım aklıma geldikçe içimdeki hüzün, keder, yalnızlık dağ gibi büyüyor anam. Beni bu dünyada bırakıp da gittin. Sen ölmedin çünkü damarlarımda senin kanını taşıyorum. Çok çok sevdim, çok özledim. Ölen aslında benim ana. Şiir Ebru Koca, annesi Leyla Koca'ya hitaben.